Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Bugün içeriklerimizi artık geliştiriyoruz. Kendimize almış olduğumuz V R gözlüğüyle META Quest üçümüzde yepyeni oyunlar, yepyeni maceralar. Şu an siz kamera açısından beni görüyorsunuz, hem de oyunu görüyorsunuz ama ben şu anda direkt ben oyunun içerisindeyim. Yani etrafım, sağım, solum, şöyle bakalım etrafı. Arkamda duvar var. Duvara kafa atmak istemiyorum yanlışlıkla. Yeni yeni alışıyorum. Gülüm ne düşünüyorsun? Başlayalım mı direkt olayımıza?
Şu an keşke seni de görebilseydim. Çünkü dışarıdan deli gibi gözüküyor arkadaşlar. Ne demek istediğimi oyuna geçince anlayacaksınız.
Oyunumuz böyle. Bir gece kulübünde işe başlıyoruz. Buraya gelen müşterileri içeri alacak mıyız, almayacak mıyız? Üzerlerinde kesici, delici alet var mı? Hepsini tek tek kontrol edeceğiz. Bu arkadaki deli kim lan?
I'm ready to enjoy a memorable evening if you'd kindly let me pass.
Dayı! O! Alo! Uyansana lan! Tamam neyse, burası bana emanet. Oğlum tam da duvar var önümde. Hoş geldiniz beyefendi. Ayşe'cim çok böyle kaliteli bir dayıya benzemiyor mu ya? Ama içeride seni yolarlar ha, ben sana diyeyim. Maaşını, emekli maaşını tarla satıp mı geldin lan?
Looks like you've got a good... Just hang
Bence burası için çok yaşlı bir dayı. Dişlerinin hepsini çekmek, saçını sakalını da
Thanks. You
Ha!
kesmek gerekir.
want a piece of me? Come at me, bro.
Yani şu dişlerini çekmeye gerek kalmadı.
Ne oldu lan?
Adamın dişleri düştü dayı, kusura bakma.
If it's itchy, I'm blaming you, idiot.
X-ray cihazıyla da
X-ray,
Takma diş.
bakalım.
planning to snoop around, genius.
Tamam, üzerinde silah, kesici, delici alet yok. Ama ben senin parmaklarındakine şey, yüzükleri beğenmedim. Gel bakalım. Arkadaşlar bu arada versene oğlum şu yüzüğü. Ya şu yüzüğü vermiyor.
Adamın kolunu kopartacaksın.
Taking my stuff without asking, genius move.
Çıkart.
Bunlar şurada kalsın dayıcım.
Bu dayıyı biraz gençleştirelim bence. Saçını sakalına bir şekil yap.
Aa pardon. Beyefendi.
Ne yapıyorsun?
Niye yere düştünüz?
Adam öldü.
You dimwit, what is wrong with you?
Ayakkabısını alabiliyor muyuz acaba ya?
Did you just do that? You're out of your mind.
Tamam hadi sen gir gir. Gir, seni onayladım.
Finally, you got something right for once.
Rica ederim, ne demek ne demek. Kendine balıkla giriyorlar içeri.
E almadın elinden.
Bir de topuklu ayakkabı giymiş
Yapacak bir şey yok.
I'm surprised they trust a nobody like you to handle
ya şu. Dikkat edemedik ya şimdi.
Aşkım.
admissions. Now let me in.
Bunu bir kere var ya.
Elinde silah var diye. Heh.
Bir kere direkt yolla. Bu yazılar, bu tip ne ya?
Vallahi ne yazmış diye ölüm falan yazmış. Önce şunu bir silelim.
Took you long enough to notice that, genius.
Hanımefendi. O silahı doğrultmayın bana lütfen. Size iyilik yapıyorum. Yüzünüzdeki kalıcı dövmeleri bedavaya siliyorum bak. Ama içeri almayacağım bu tiple. Ya şu bunu arayalım mı bir ya?
E, silah var zaten, nesini arayacaksın?
X-ray, planning to snoop around, genius.
O silah... O silah bu... Aha, kadının kıyafetini aldım.
You're a little too handsy for my taste, idiot.
Aşkım. <chuckles>
Bunu çek. Hanımefendi bir yaklaşın, şu silahı bir alabilir miyim?
Küpesini çek, küpesini.
Hanımefendi silahı alacağım sadece. Şu silahı bana verin. Heh.
You dimwit, what is wrong with you?
<chuckles> Şu an var ya, Geblo Reis'in nasıl göründüğünü çok merak ediyorum arkadaş.
Appreciate that, idiot.
Küpesini falan da yolalım mı? Ne diyor?
Küpesini çıkart. Yumruklama kadını ama.
Ya kadını yumruklamıyorum. Küpesini almaya çalışıyordum. Sen ne yapıyorsun Allah'ın manyağı, o tip ne?
Next time, learn some manners before you...
Alo sen de uyansana lan. Hayır.
Bu kadını alma bence içeri.
Küpesini de alayım ya.
Yeah, sure, help yourself, dummy.
Bu da burada kalsın. Seni içeri almıyorum.
That is not useful, idiot.
İdiot mu? Bana idiot dedi.
This place clearly doesn't value class.
Ne?
I'm out.
Baban idiot.
Her yer öyle.
Eşşoğlu eşek.
<chuckles>
Hadi kaybol.
Bir sen eksiktin.
Düzgün bir tip gelmeyecek mi?
The crowd here looks so cheerful.
Vallahi bir, bu etek giymiş.
I'd love to join in on the fun.
Bıyıklara bak. Üstündeki şeye bak. Şunu önce bir çıkar lan.
Here you go. I hope it helps you.
Mal oğlum al seni.
Aşkım.
Heh.
Bu etek giymiş ya, buna ceza olarak saçını, sakalını, dişlerini, her yerini sök, kes.
Neat tool. Just don't scan anything you'll regret seeing.
Bence de.
Oh, nice.
Bence de. Gel buraya gel kral.
Cool. I was thinking I
Şöyle bir kay yeni moda
Bir daha
needed a trim anyway.
bu. Yeni moda.
etek giyme.
Bizim kulübe girmek istiyorsanız gece kulübüne saçları şöyle keseceğiz.
Cool. I was thinking I needed a trim anyway.
Bıyıklara da şöyle hafiften şekil verelim.
Why would you do that? This could be the start of a bold new image for me.
Bıyıkları alamıyoruz lan. Jiletle mi alacağız acaba bıyıkları? Gel reis.
Razor, huh? Steady hands, please.
Biraz acıtabilir. Köpük yok. Kusura bak ne kadar baby face oldun ya.
Why would you do that?
Heh.
Fresh new look.
Kaşını da kes. Aynen biri kalsın aşkım.
Cool. I was thinking I needed a trim anyway.
Ha, bak gülüm ne kadar tatlı olmadı mı?
Stop that!
Şimdi içeri girebilir bence. Bir de şu eteği çıkartalım ama.
Eteğini de çıkart.
Dayı eteği ver bana. Şimdi yanlış yerlere dokunmak istemiyorum. Ana! Dur!
Ne oluyor?
Ya git lan git.
Adam öldü. Şuradan bir pantolon versene adama.
Whoa, that was a rough nap. What?
E şöyle şey. Git, git lan. Git lan. Kulağından tutup atı dışarı atacağım bunu.
Adam gitmiyor.
Kulak var ya kulak memesinden.
That was so uncalled for.
Gel gel. Heh.
<chuckles> Gözleri
Gel.
That was not necessary.
ç-
Bir daha gözüm görmesin seni. Terbiyesiz herif. Kimlerle uğraşıyoruz biz? Ben son iş günüm la burası. Oğlum.
It's time. Cool.
Hala konuşuyor. Çarpıya
Gideceğim
That might come in
bas.
mi gitmeyeceğim mi ha?
handy.
Ya çekince nasıl korktu gitti.
My friends told me the green stamp is a badge of honor.
Of bak ne kadar düzgün giyinimli bir hanımefendi geldi ya.
I'd be thrilled to get it.
Sadece şu şapkayı içeri alamıyoruz. Bunun için kusura bakmayın.
No problem. I was.
Tamamdır. No problem ne diyor ama şu ceplerinde meplerinde bir şey olabilir mi la bunun?
You picked that up with confidence.
Ben de onu diyecektim.
I like that.
Bir şey saklıyor kesin bu.
Yo.
I'll wear it proudly.
Pardon.
You've got good taste.
Özür dilerim. Özür dilerim. Saçını boyayalım sadece. Bunun rengini beğenmedim.
Cool. I'll rock these new locks proudly.
Aynı renge boyadı.
Ee, biraz daha boya. Uzun saç yap. Bence kısa saç yakışmamış.
Ateşi var mı acaba bunun? Ateşini ölçmeyelim mi?
Oh, what does it say?
Ateşini niye ölçüyoruz?
otuz yedi derece.
Let me see the result.
Normal gülüm belki hastalık hastalık sahibidir o yüzden. Tamam sen geç ya.
Oh, yeah. Yes. You've just made my
Saçları çok çirkin
Keşke yüzüne basmasaydım.
entire week better.
oldu.
Fazla içeride sapıtmayın ha içip içip.
All my friends say this spot never disappoints. I'd love to confirm
O senin arkadaşın mıydı?
Bu nasıl tip?
that myself.
Harbiden nasıl bir tip bu? Elinde mısırın ne işi var mesela hanımefendi? Bu mısırı ben bir alabilir miyim? Ver ama.
Here you go, I hope it helps you.
Lan bırak mısırı.
Cebinde bir şey var mı acaba ya? Gel lan buraya.
Cebinde bir şey yok da her yerinde hızma var. Şu demirlerin hepsini sök aşkım.
Üzerime niye düşüyorsun? Ayakta duramıyor daha bu.
Whoa, whoa, that was unexpected.
Git lan. Pardon. Senin kaşlarındaki, burnundaki hızmayı alacağım. Ondan sonra içeri girmene müsaade edeceğim. Anlaştık? Bravo. Ama bir X-ray'den bakalım sana da.
Cool gadget, hope it helps you out.
Hiçbir şey yok reis. Şunu bana ver yeter bak. Kusura bakma kızabilirsin biliyorum ama yapacak bir şey çıkmıyor lan.
Yavaş.
Oğlum burnunu koparacağız kadının.
Gri yapalım.
Çıkart, kopsa da çıkart.
Ejo çıkmıyor.
<laughs> Gözlerin. Aşkım gözlerini çıkartıyorsun şu an.
Hanımefendi kusura bakmayın valla.
That was... Oh no!
Bu tiple sizi alamam o yüzden.
Here you go, I hope it helps you.
Hadi güle güle. Vay benim aslan yeğenim benim. Nereden geldin sen, gel.
I guess I needed some rest. Thanks for that. That stinks!
Sen gelme.
Çarpıya bas gitsin. Bu tipini hiç sevmedim.
You picked that up with confidence. I like that.
Hanımefendi alayım ya gülüm. Alayım ya.
Oh yeah, I guess
Günahtır.
Alma.
I am getting in. This is going to be an unforgettable night.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu seferlik kıyak geçelim buna.
I'm grateful.
Saçı yeşil, dudağı mavi, bunu içeri aldık.
Bak köyden bizim enişte geldi. Enişte sen nerelerdesin be?
Your job's easy. Find me on the list and let me pass. No need for drama.
Ama bu saç sakal tıraşıyla seni alamam. Çok uzun. Vallahi çok uzun.
Try not to break it, idiot.
Ufaktan.
Senin enişte küpe takmış, top sakal bırakmış.
Watch what you are doing, asshole!
Enişte vallahi top sakal içeri yasak yasak.
You idiot, I will sue you.
Patronun özel izni var.
Said you rate as if I asked for your styling skills, dummy.
Özel emri var pardon. İçeride fena manitalar ayaklayacaksın
Jiletle al.
Next time, think before you touch my hair, idiot.
sen, rahat ol. Heh, böyle bir bıyık bırakalım. Kaşlarını da şöyle hafiften alsak.
Next time, think before you touch my hair, idiot.
Jiletle alsan da...
Ana yan. Kafanı oynattın.
Ay.
Kafanı oynatmasaydın vallahi yarım kesecektim ama.
Said you rate as if I asked for your styling skills, dummy.
Özür dilerim ya. Ceplerinde bir şey var mı lan eniştesinin?
Küpesini çıkart.
Küpesi kalmasın mı?
Kalmasın.
Enişte kalk. Aa! Enişte o topuklu ayakkabılar ne?
Next time, learn some manners before you switch.
Ulan babam görse var ya.
Bence bunu alma.
Hı, topuk.
You're a little too handsy for my taste, idiot.
O üstünden ne düştü?
Kıyafetini çıkarttın.
O neydi lan dayı? Var ya içeriye çok kötü şeyler yapmaya gelmiş ha şu.
Try not to break it, idiot.
Dur bakayım, idiot mu bana? Bana idiot mu?
That's a stunt you're...
Bana! Benim gibi adamı...
Çok iyi. <laughs>
Eşşoğlu eşeğin oğlu. Gördünüz mü?
Öldü yeter.
Siz de böyle saygısızlık yaparsınız. Cebinizden öyle şeyler çıkarır size vururum.
Unbelievable. I'm not dealing with this level of stupidity.
Hala kalkıyor ayağa. Aa, üstüme iyilik sağlık ya. Şunu da bu burada niye kaldı ya?
Next time, learn some manners before... This will not...
Hadi git lan. Gel. Bu niye burada kaldı onu anlamadım.
You dimwit, what is wrong with you?
O kıyafeti çek al oradan.
Did you...
Dayıcım gideceğim mi artık?
That is not useful, idiot. You just turned away someone.
İdiot diyor yani. Hadi git. Hanımefendi bu kokmuş şey diğer adamdan kalma. Benlik problem değil. Şimdi sizi bir X-ray'den geçirelim. Sarhoş da olabilirsiniz. Önce şunu bir üfleyin bakayım.
Bu kim biliyor musun? Az önce içeri aldığımızın ablası.
Ne çıktı? Dur bir dur tamam üfle.
Taking my stuff without asking,
Üflemiyor ki bu.
Bir şey çıkmadı gülüm.
genius move.
Baby çıktı. Bunu ne yapalım ya?
Bunun dişlerini mi söksek?
X-ray'den bir bakalım.
Don't point that at me, dummy.
Bunda da problem yok. Bunu da alalım içeri bence.
X-ray, planning to snoop around, genius?
Almayalım ya. Saçın rengi falan çok kötü.
E o zaman biz iş yapamayacağız.
Yapamayalım.
Idiot.
Süngerle sileyim o zaman şunu.
Aynen, biraz daha oluru var gibi şu an.
Silmiyor da. Suda mı sıksak acaba?
Hope you know what you're doing, dummy.
Ağzını açma, ağzını açma. Kapat gözünü kapat.
Idiot, I am all wet now.
Bak böyle ne güzel oldun sen.
Oh, idiot, this fit was pricey.
Dişlerin niye böyle senin ya?
Now I am all soaked, moron.
Aşkım dikkat et.
You think this is funny?
Tamam hadi git git.
You'll pay for that.
Bu patronun kızı herhalde aşkım.
Well, obviously you let me in. Good call.
Bak bak havalara bak sen onda. Bu ne lan?
Bir eşşoğlu eşek daha geldi.
Bunu zaten alma.
Gel gel.
Palyaço gibi.
My night would be complete if I could just get inside for a bit.
Bekleme yapma, ne sallıyorsun bana oradan? Sen de uyu tamam mı? Bunun kafasına bir şey atamıyor muyuz ya? Ananı satayım.
Boş ver onu şimdi. Uyanmıyor.
Duvara vurdum arkadaşlar yanlışlıkla.
Aha!
Gel buraya, o proyu bana getir. Abine getir o proyu. Ne değişik değişik sesler çıkartıyorsun lan sen. Manyak, senin neyine lan bu?
No problem, I wasn't using it anyway.
Arkadaşlar. Kaliteli pro ha. Bir de ağzında böyle şeyler görürsen. Aa, ağzına girdi yine.
Feel free, it's not a big deal.
Bir daha görmeyeyim tamam mı canım benim? X-ray'den bakalım, bunun bir şey çıkacak gibi.
Cool gadget, hope it helps you out.
Çıkmadı, bravo. Elindeki balığı ver.
En düzgünü bu ha.
Elindeki balığı. Oğlum ben var ya yanlışlıkla kasaya gireceğim ya. Ondan korkuyorum. La elindeki.
Şu an var ya sen çok komik duruyorsun bence.
La versene şu. Beni çıldırtma ya. Allah Allah ya.
<laughs>
Vay müdür sonunda uyandım be. Vallahi helal olsun ha. Biz buradan ilerle uğraşalım. Geldi yine hazır tapozlar. Şimdi aslan yeğenim senin şu cebindeki ne? Ver bakayım şunu, kaçak sigara mı sokacağım lan içeri?
What do you have there?
Ha?
You picked that up with confidence.
Niye açılmıyor?
I like that.
Ha.
What is that?
Dur bakalım şunu ver.
Paket de doluymuş.
Ha, şöyle eşek seni. Sen sevin sevin şimdi sana Lulu'yu göstereceğim, Lulu'yu. İnciri ver bana. Alır bu.
Satarsın dayı.
Kafamı duvara vuracağım diye korkuyorum. Yemin olsun ki. Senden başka bir şey çıkar mı lan? Çıkmadı. Bu ağzındakini de ver. İçeri gir.
I hope I'm thrilled.
Hızlı hızlı yollayacağız artık herkese.
You've definitely just improved my night.
E saçlarını kesseydin. Hiçbir şey yapmadın buna.
Bir şey olmaz be. Gel lan.
Aa, bu da düzgün biri gibi.
Allah yoruldum be kardeşim.
I'm eager to meet new people and share in the good vibes here.
E, düzgün biri diyorsun, elinde biber, dolmalık biberle geliyor. Şunu sen bir üfle bakayım. Sen kesin sarhoşsun ha.
Elindeki havuç herhalde.
Oha. E şu.
Feel free, it's not a big deal.
Çok sarhoş.
Sen içmedin. Kim içti o zaman? Kim içti o elindekini ver bak cebinden, bunun da sigara çıktı.
I'm happy to share, it's all yours.
Bu ne? Balık çıkıyor.
Feel free, it's not a big deal.
Başka neler çıkacak?
<laughs>
Dur bakalım. Allahümme sel patlıcan çıktı şimdi de.
No problem, I wasn't using it anyway.
Dayı sen manav mısın? Sen nesin?
Bu adam piknikten geliyor bence. Mangal yakmışlar oradan geliyor.
Ver lan. Havucu ver.
Anything for you. I'm glad I could assist.
Ne yapalım? Şunu da üstünden çıkarsak mı ya?
Üstünü çıkartma da bence bu sakallarını kes bunun ceza olarak. Seviyor galiba sakallarını.
Allah Allah. Dayı gitti. Dayı kalk kalk.
Whoa, that was a rough nap.
Tamam sinirlenme gel. Şunu bir çıkar.
Oh, you need that? Sure, go ahead.
Üstünü nasıl alacağız biz bundan ya?
Aşkım boş ver adamın üstünü çıkartma ya da elbise giydir.
Aşkım belki bir daha içersen senin kalk ayağa kalk. Hemen bayıldım Feriha kalk.
<giggles>
That was surprisingly painful.
Ha çıktı.
It's a bit unexpected, but I'll roll with it. I don't like this violence.
Amele ne olmuş bak.
Seni almıyorum, sen çık.
I guess I needed some rest.
Manav gibi ya, havuç çıkıyor, patlıcan çıkıyor, balık çıkıyor, daha ne çıkacak?
Thanks for... It's all right. I'll move along and not take it personally.
Adam mangala gitmiş.
Balığı yakala.
Niye öyle diyorsun?
Ya ben şu, şu tiplere bak.
Bu nasıl bir tip ya?
Allah çarpsın. Oğlum fantezi mi yapıyor? Oğlum akıllısı bizi bulmuyor ya.
Anything for you, I'm glad I could assist.
Bunu direkt vursana.
Hanımefendi, siz iyi misiniz?
Here you go.
Bunun ne işi var?
I hope it helps you.
Ben onu anlamıyorum. Okun ne işi var?
Bullseye! That was close.
Gözüne sapladın.
Yani giyim tarzına bakıyorum. İçeride bununla dalga geçerler. Bunu anladım ben şu. He?
Az önceki adamı almadık. Bence bunu da al. Ya da elbise giydir dolabından.
Bu ne şu?
I guess I needed some rest.
Ben çıldıracağım.
Thanks for that for- Sorry to bother you. I'll just find another place tonight.
Lan git git.
Cool. I'll rock these new locks proudly.
Sen gel.
Ağlıyor.
Lan bu tip ne?
Been waiting patiently, and hope you'll consider giving me that green stamp.
Elinde muzla sen içeriye niye giriyorsun?
Bu şimdi erkek mi? Yoksa her yer aynen böyle çok
Şimdi
I
güzel oldu.
erkek adama
Devam et aşkım.
always want more volume, appreciate it.
benzedi değil mi?
Aynen benzedi.
Heh. Şimdi birazcık erkek oldu yerim.
Hey, free hair growth, thanks for the makeover.
Şu muzu da ver bana. Versene oğlum.
Tarzan'a benzedi.
Oh, you need that?
Aç ağzını, aç aç aç.
Sure, go ahead.
Aç bir dakika, sana ne verebilir? Sana bunu verelim.
Oh.
I'm happy to share, it's all yours.
Onu al.
Elbiseye bak.
Al bunu ağzına.
Parmak arası terlik giymiş bir de.
No problem, I wasn't using it anyway.
Yemiyor da. Havuçu bunu vermeyeceğim. Dayı ben sana ne yapayım biliyor musun? Bir tane şundan vereyim. Hadi git. Hadi git eşşoğlu eşeği hadi.
Alma bunu içeri.
Almayacağım tabii, alır mıyım? Bir diğeri de tek giymiş. Bir tane delikanlı adam yok ya, adam akıllı eğlenmeye gelecek.
I totally understand, this must be a tough job.
Bana kalsa hiçbirini almazdım içeri.
Yaklaş.
Bak onu o da vurdu.
I'm excited to hear the music from the inside. Could I come through?
Ne var üstünde lan senin?
I'll wear it proudly. You've got good taste. That was painful.
Problem ne diyor? Senin her tarafın problem.
Feels good. You have a knack for this.
Hemen sinirleniyorlar ya. Balıkla seni içeri almayacağım dayı. Sen onu bir geç.
Balık merakı ne peki bunların?
Ben bir şey yapmıyorum. Bayılıyor bunlar. Ayakta duramıyorlar.
That was surprisingly painful.
Sarhoşlar bunlar aşkım. Saçını mı kessek bunun?
Oğlum sen niye o gözlüğü... Lan. Gidin lan. Vallahi çıldırttınız beni.
<laughs>
Benim tansiyonum çıkmaya başladı arkadaşlar. Son şu tayfaya da bakarım, daha da bakmam.
That was close.
Git hadi git.
Şu düzgün gibi bak el sallıyor sana.
Bak bak. Sen hiç Osmanlı şamarı yedin mi Osmanlı bak. Buna ne derler? Osmanlı şamalı ayarı. Dın!
<chuckles>
Oh. Gelin hanımefendi buyurun.
No worries, I appreciate you taking the time.
Kafasını gördün mü gülüm nasıl morartmışım.
Niye gelmiyor?
Gelecek şimdi bak, en
Gördüm gördüm.
The crowd here looks so cheerful, I'd love to join in on the fun.
güzel giyinimli bu. Birazcık kılık kıyafeti kötü. Onu da yıkarız.
That was surprisingly nice.
Tertemiz yaparız. Heh.
That's refreshing.
Bu çok iyi lan. Bunu direkt alalım aşkım.
Ha.
I am soaked, but it is also kind of refreshing.
Biraz garibanlar eğlensin ya. Garibanların eğlenmeye hakkı yok mu reis?
That's refreshing.
Gözlükleri buna taksana. Bir şeyler yap bu kadına.
Şimdi şunu ceplerine bir bakalım da.
Kıyafet giydir.
Bir şey falan yok değil mi ama? Şeyden de
Neat tool,
Yok.
bakalım.
just don't scan anything you'll regret seeing.
Vallahi yok. Eline basacağım senin. Neyse.
I'm thrilled, you've definitely just improved my night.
Hadi git. Rica ederim, rica ederim. Senin babanın kaç tane fabrikası var?
İlk düzgün müşteri.
Pipo içiyorsun. O pipoyu bana getir ya. Ver o pipoyu bana.
Feel free, it's not a big deal.
Oh güzelmiş ha.
<chuckles>
Neat tool.
Dayıcım senden tehlikeli bir madde vallahi çıkmadı.
Just don't scan anything you'll regret seeing.
Bunu da yollayak.
Oh, yeah. Wonderful. I can't wait to see what's inside.
Kulaklarındakini sökmeyeceksin mi?
Sökeyim aşkım benim. Ha gidiyor. Gel lan.
Hepsini sök. Lan gel.
Arkadaşlar bir oyunun sonuna gelelim.
Heard your events are legendary, and I'd love to be part of it tonight.
Umarım sanal gerçeklik gözlüğünü beğenmişsinizdir bu tarz oyunlara. Benim birazcık midem bulandığı için e, bırakayım, yoksa bir yere falan vuracağım. Arkamda duvar var, önümde bilgisayar var. Size falan vurmak istemiyorum. Kaydı da çok merak ediyorum nasıl oldu diye. Bunu da göndererek. Bunda da bir şey yok.
I get it, yes. You've just made my entire week
Gözlüğü çok takınca mide bulantısı yapıyor değil mi aşkım?
Evet yapıyor. Bir de ben alışmaya çalışıyorum ya.
better.
Bu V R gözlükle hangi oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
The anticipation is thrilling.
Gel Cowboy.
I'd love to see what awaits inside.
Jack Sparrow geldi. Jack Sparrow. Dur bakayım ağzını şunu.
Şahsen dışarıdan çok komik göründüğünü düşünüyorum.
I'm happy to share, it's all yours.
Ben videoyu böyle yakınlaştırıp izleyeceğim yani aşkım.
Nice. Yes, you've just made my entire week better.
İzle gülüm izle. Sinek geldi.
O zaman kankiler <laughs> videoya like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Gel gel.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I've been waiting patiently and hope you'll
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar görüşürüz.
consider giving me that green stamp.
Aç ağzını. Hadi kendinize iyi bakın.
<giggles>